Sayın Büyük Hayaller Vakfı Başkanı, size bu mektubu yazmamın nedeni devasa, derin ve şiir tadında hayallerimin olmasıdır. 1,5 yaşımdan beri sürekli hayal kuruyorum. 1978 yılında dünyanın en güzel şehri diye tabir ettiğim Tekirdağ'da doğdum. Ortaokulu birincilikle bitirip Tekirdağ Lisesi'nden üçüncülükle mezun oldum. Üniversite sınavında Türkiye 67.si olarak tüm dikkatleri üzerime çektim. Şahsuvaroğlu Üniversitesi'nde burslu olarak tekstil mühendisliği ve bilgisayarlı muhasebe okuduktan sonra Almanca felsefe bölümünden lisans diploması aldım. Yüksek lisans yapmayıp direkt Türkiye 90.sı olarak doktora derecesi alınca yeniden bütün gözler bendenize çevrildi. Üniversitede başlayan yazma merakımı doktora yaparken doyurdum. Ancak içimdeki yazar buna izin vermeyince yeniden kaleme sarıldım. İçimdeki yazar bir sabah gün ışırken bana "Hayallerini çöpe atamazsın, insanlığın ihtiyacı var," dedi. 2011'de yayımladığım Yüreğimden Çatışkılar adlı şiir kitabımı aynı yıl ilk romanım Somon Sevda takip etti. 2013'te yayımlanan Şehirde Kanlı Karate adlı polisiye romanımla Çorlu Gazeteciler Cemiyeti Yılın Romanı ödülünü aldım. Silistre Polisiye Roman Ödülüne ve Edirne Genç Tekstilciler Sanat Ödülüne layık görüldüm. 2014'te sosyal medya takipçilerimin sayısı 45 bine dayandı. Aynı yılın sonunda hiç trafik cezası yemeyerek Türkiye'de bir kez daha herkesin şahsımı konuşmasını sağladım. Edebi çalışmalarıma hız verirken Gürcistan ve Malta'dan konferans teklifleri aldım. Yüreğimi beyaz kağıtlara akıtmaya ağırlık vermek istediğimden bu teklifleri reddettim. 2015 ile 2018 yılları arasında dünyanın pek çok ülkesini sadece sırt çantamla dolaştım. Zambiya'da sıtmaya yakalandım. Bangkok'ta sandaletlerimi kaybettim. Aç kaldığım oldu. Haftanın umarsız günlerinde kelebeklerin kanat sesleriyle avundum. Küt ve Şofben gibi popüler edebiyat dergilerinde yazdım. Röportajlar yaptım. Ünlülerin kuaförü Tazecik Küpeşte ile Pavyonlar Kralı Daren de Force ile yaptığım edebiyat röportajları ses getirdi. Bir yazıma sansür uygulanmak istendiği için Küt dergisinden ayrıldım. 2016'da Müzmin Taze Yaralar, 2017'de Prag'da Kuskus Cinayeti, 2019'da ise Çıplak Dedektif Yaşanmışlığı adlı çok satan romanlarım çıktı. Üçü toplamda 12.574 baskı adedine koşmaktadır. Eserlerim şimdiye kadar aralarında Bulgarca ve Arapçanın da olduğu 3 dile çevrildi. 2019'da yapılan ALES sınavında Türkiye 99.sü olarak ünümü perçinledim. 2020 başında sosyal medya takipçilerimin toplamı 8 milyonu buldu. Halen Şofben dergisinde editörlüğü, Çorlu Gazeteciler Cemiyeti için online olarak başlattığım büyük roman atölyesini sürdürmekteyim.
Aromaterapist eşim ve evlat edindiğim Suriyeli iki oğlumla birlikte Tekirdağ'da ikamet ediyorum. Uzay yolculuklarına ve aşılara inanmamakla birlikte sırtımı ince belli çaya ve sokağa yaslamaktayım. Medyaya röportaj vermemek gibi bir prensibim var ama Nobel, Oscar ve BAFTA ödülleri alma hayalleri kurduğumu kimseden saklayamam. Bütün bu yazdıklarımdan sonra beni biraz olsun tanıdığınıza inanıyorum. Hayallerimin serseri dağ dağısı hakkında bunları birer ipucu saymanızı rica ediyorum. İçimden size sıkıca sarılmak, yüreğimdeki her şeyi direkt yüreğinize ulaştırmak geliyor. Ancak ne yazık ki aramızda ıssız yollar ve metruk dinlenme tesisleri var. Şimdi o sevgi kokan ofisinizde yüzünüze beynimin saf ışıklarıyla baktığımı ve şöyle dediğimi farz edin. Galaksiyi sarsacak son romanım Kraliçe ile Sevişen Katiller Oteli'ni kaleme alabilmem için ufak bir burs bütçesi lütfeder misiniz? Verdiğiniz her kuruş Çağdaş Edebiyat Sarayı'nı inşa eden altından tuğlalara dönüşecektir. Pişman olmayacaksınız. Tarih sizi ve vakfınızı hayalleri atmosferden daha geniş bir dünya direnişçisine verdiğiniz destekle anacak. Müstakbel cevabınızın heyecanıyla birçok gecelerimin uykusuz geçeceğini bildirmekten onur duyuyor, sizi bütün kalbimle selamlıyorum. Yazar, şair, romancı, mühendis, seyyah, fenomen Mesut Aksepet.